Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir günlerden çarşamba, saatlerimiz on beş otuz sekizi gösteriyor. Hepinize yeni günde ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Bugün biliyorsunuz gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak yedi koşuluk programla start almıştı. Burada bir altılı ganyan analizimiz oldu. Sıra geldi İstanbul yarışlarına. Akşam İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak sekiz koşuluk program var. Az sonra İstanbul at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine sizlere kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum sevgili yarışseverler. Özellikle grubumuza abone değilseniz ücretsiz YouTube kanalımıza videonun sağ altında bulunan kırmızı butona abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Kanalımızın büyümesinde sizler de pay sahibi, sizler de katkı sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda tahminlerimi yazılı olarak verdiğim, şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var sevgili yarışseverler. Sizler de ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz diyerek ben İstanbul akşam yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar İstanbul'da sekiz koşuluk program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı üç yaşlı İngilizlerin bin iki yüz mesafe sentetik pistte koşulacak satış iki yarışıyla start alacak. Burada öncelikle beğenimi kazanan, gerçekten kaliteli safkan izlenimi veren, yani ya bir numaralı Black Olivia burada banko olarak yazılacak ya da buraya dört beş safkan vereceğim. Özellikle bir numara Black Olivia'nın kötü koşması durumunda öncelikli ismim yedi numaralı Dutu Beauty isimli safkan olacak bugün Gökhan Gökçe idaresinde. Yine üç numaralı Charlie, on üç numaralı Angel Pearl, sekiz numaralı The Best Defne ve son isim olarak da Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak altı numaralı Bella Ice isimli safkan olacak. Ve altılı ganyan ikinci ayağı dört yukarı yaşlı İngilizlerin bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak şartlı üç yarışta devam edecek. Buraya banko bir isimle gireceğim arkadaşlar. Özellikle son yarışında gerilerden kendinden emin kulelerle geldi. Rakiplerini çok rahat geçmesini bildi. Kaneko'nun tayı, Luxor'un torunu üç numaralı Lady of Partanya isimli safkanın ben bugün uygun rakipler yanında Gökhan Kocakaya idaresinde bu rakiplerini çok rahat geçmesini bekliyorum ve günün banko ismi olarak öneriyorum.
Ve altılı ganyan üçüncü ayağı programın beşinci koşusu dört ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap on beş dişlere mahsus yarışa devam edecek. Burada da öncelikli ismim gerçekten son yarışında kalitesini ispatlayan bir safkan oldu. Halikarnassus temsilcisi Kaneko torunu altı numara King of Blue bu yarışta bu rakiplerini rahatla geçebilir arkadaşlar. Bugün Furkan Yüksel idaresinde elli üç kilo sikletiyle piste çıkacak. Bana göre yine günün bankosu olarak yazılabilecek isimlerden bir tanesi. Bu safkanın kötü koşması durumunda diye devam edeceğim. Bir numaralı Heva bugün Alican İnci idaresinde ağır kilosuna rağmen kaliteli safkan, özellikle son yarışında altıncılığa girişte gerçekten çok e, kayda değer bir yarıştı bana göre. Bugün ikinci şanslı safkanım olacak. Yine yedi numaralı Mystic Star, dört numaralı Persian Rose, yine Gökhan Kocakaya idaresinde piste çıkacak bu safkan. üç numaralı Jabel ve son isim olarak da on numaralı Pedrum isimli safkanlar benim bu koşuda sırasıyla değerlendireceğim isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı programın altıncı koşusu olan dört ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının bin dört yüz mesafe sentetik piste koşulacak handikap yirmi iki yarışına geçiyorum. Sezgin koşusu doksan bin lira değerinde bir yarış. Arkadaşlar burada da özellikle bugün Halis Karataş'ın binmesiyle kalitesine inandığım, özellikle anne tarafından Serhan Bey'in torunu, babadan Turbo'nun temsilcisi olan üç numaralı Duman bugün rakiplerinden ağır bisikletle start alacak olmasına rağmen bana göre çok kaliteli bir isim. Bugün Halis Karataş idaresinde piste çıkacak üç numaralı Duman'ı ben rakiplerinden bir adım önde görüyorum. Yine dört numaralı Orhun Kağan. Çok ilginç bir yapısı var bu safkanın. Hantal bir yapısı var ama kaliteli safkan izlenimi veriyor. Gökhan Kocakaya idaresinde üç numaralı Duman'a ilk rakip olacak isimdir. dört numaralı Orhun Kağan isimli safkan. Yine bir numaralı Lokumoğlu. Yine bu safkandan vazgeçmeyeceğim arkadaşlar. Bu safkan da kalitesine inanıyorum. Yani burası üç dördün dışına çıkarsa öncelikle düşünülmesi gereken isim bir numaralı Lokumoğlu'dur. Yine yedi numaralı Yetim Ali, altı numaralı Günbike ve son isim olarak da dokuz numaralı Subike isimli safkanlar da sürpriz arayan arkadaşlarıma önereceğim isimlerdir diyerek Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı dört yaşlı Arap safkanlarının bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı üç yarışı. Bu yarışta dişlere mahsus yarış. Bu yarışta çok uygun rakiplerin arasında koştuğunu gördüğüm Sayın Seyitan Çiftçi'ye ait Timöz Bey temsilcisi Nevzat Bey torunu sekiz numaralı Rubin Royal isimli safkanın ben bu rakiplerini rahat geçmesini bekliyorum. Yarışsever arkadaşlarıma İstanbul'da Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında günün banko ismi olarak öneriyorum ve Altılı Ganyan'ın kapanış koşusu. Altılı Ganyan'ın son ayağına geçiyorum. Arkadaşlar son ayak analizimden sonra ufak altılı ganyan ve sırasıyla yedili piyasa analizlerim olacak. Son ayak analizimden sonra bunları dinleyebilirsiniz. Aynı zamanda ücretli WhatsApp grubumuza dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Ücretli WhatsApp grubumuzda küçük altılı, normal altılı ve geniş altılı ganyan şablonumuz oluyor. Aynı zamanda her gün cesaretli altılı, yani içimdeki altılı ganyan analizimde sunuyorum diyerek altılı ganyanın kapanış koşusu dört yaşlı Arapların bin üç yüz mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışına geçiyorum. Burada da öncelikli ismim Sayın Özden Odacıoğlu'na ait Kurtel temsilcisi on numaralı Türk Soylu. Bugün Gökhan Kocakaya idaresinde birinci şans vereceğim isim olacak. Yine takibimdeki bir isim yedi numaralı Mitralyos. Turbo'nun tayı bugün Adem Aslan idaresinde bana göre on numaralı Türk Soylu'ya ilk rakip olacak safkandır. Yine sekiz numaralı Özgür Kafkas, üç numaralı Budaklı, dokuz numaralı Şanarhan, dört numaralı Çelik Kurt, on iki numaralı Genç Mimar ve altı numaralı Kızıl Vazo isimli safkanları öneriyorum sizlere. Bugün altılımız yüz yirmi lira civarı oldu. Küçük altılı ganyan istiyorsanız arkadaşlar şimdiki analizimi dinlemelisiniz. Altılı ganyanın ilk ayağında ben bir numaralı Black Olivia, yedi numaralı Dutu Beauty, üç numaralı Charlie ve on üç numaralı Angel Pearl şeklinde değerlendireceğim. Hatta sekiz numaralı The Best Defne'yi de yazalım. Bir safkan buradan çaldık. Altılı ganyanın ikinci ayağında üç numaralı Lady of Partania'nın sonlarda yapacağı etkili ataklarla bu rakiplerine hakim olup geçmesini bekliyorum. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında altı numaralı King of Blue, bir numaralı Heva, yedi numaralı Mystic Star ve dört numaralı Persian Rose isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da iki safkan çaldıktan sonra Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında üç numaralı Duman, dört numaralı Orhun Kağan, bir numaralı Lokumoğlu ve yedi numaralı Yetim Ali isimli safkanlara yer vereceğim. Buradan da iki safkan çaldıktan sonra Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında sekiz numaralı Rubin Royal isimli safkanı Günün ikinci bankosu olarak değerlendiriyorum ve programın kapanış koşusu altılı ganyanın son ayağında on numaralı Türk Soylu, yedi numaralı Mitralyoz, sekiz numaralı Özgür Kafkas, üç numaralı Budaklı, dokuz numaralı Şanarhan şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim arkadaşlar. Ve yedili plase analizime geçiyorum. Arkadaşlar yedili plaseler programın ikinci koşusuyla başlayacak. Dolayısıyla sekiz koşuluk bir program var. Yedili plasemizin ilk ayağı üç yaşlı İngiliz safkanlarının iki bin mesafe sentetik pistte koşulacak handikap on dört yarışı ile start alacak. Burada normal şartlarda bu rakiplerinin geçmesini beklediğim bir safkan var. beş numaralı Lemonade ve bir numaralı Free Children arasında bir yarış olmasını bekliyorum. Burayı iki safkanla değerlendirdim. yedi plasemizin ikinci ayağında ben bir numaralı Black Olivia isimli safkanı banko isim olarak değerlendireceğim. Yine yedi plasemizin üçüncü ayağında üç numaralı Lady of Partania bir başka bankomuz olacak. yedi plasemizin dördüncü ayağında altı numaralı King of Blue, bir numaralı Heva, yedi numaralı Mystic Star, dört numaralı Persian Rose ve üç numaralı Jabel isimli safkanları önereceğim. yedi plasemizin beşinci ayağında üç numaralı Duman, dört numaralı Orhun Kağan ve bir numaralı Lokumoğlu. Hatta yedi numaralı Yetim Ali'yi de yazalım. yedi plasemizin altıncı ayağında yine bir banko isim. Evet arkadaşlar, burada da sekiz numaralı Rubin Royal isimli safkanı banko vereceğim. yedi plasemizin kapanış koşusunda on numaralı Türk Soylu, yedi numaralı Mitralyoz, sekiz numaralı Özgür Kafkas, üç numaralı Budaklı ve dokuz numaralı Şanarhan şeklinde de bu koşuyu değerlendireceğim. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hepinize ailenizle, sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu, huzurlu, şansınızın bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün temenni ederim. Esen kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.